Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar gece Yasemin evlerinde çatı katında bir yerden çatı katında tuhaflık bir ses var. Gençler bizim evde. Bizim apartmanın çatı katında gençler. Çok sıkıntı olay yaşandı orada. Yönetim haber vermiş bana. Orada çok tavan arası varmış 7. katta. Orada çok sıkıntı olay yaşanıyormuş. Yani görmüş olduğunuz gibi. Eve gittiğimiz zamanlarda gideceğim, kontrol gideceğim. 7. kata çıkacağım. Kapıya bakacağım bir tavan arası bak kapıya bakayım ve tavan arasına bakacağım. Orada gerçek orada yönetim demiş ki orada gerçekten paranormal olaylar yaşanıyormuş. Paranormal olay yaşanıyor. Bak bunlar yalan değil, bilgimiz olsun. Söyleyeyim sana. Bunlar yalan değil. Bak görürsün mü? Gideceğim, gittiğimde kontrol ettiğince görürsün. Takipçi bekle. Söyleyeyim sana. Annem gelmeyecek. Annemden izin almadan çıkacağım. En üst kata yani. Bizim apartmanın en üst katına 7. kata kadar çıkıyor asansörler. Bilgimiz olsun. 8 var ama 8. kata çıkabilmek için tavanda kapaktan kapağı açmalı lazım. Tavan arasında çıkıyor işte. Tavan arasının olduğu yer kat, o orası 8. kat. Oraya çıkamıyoruz biz gençler. Ya da onda hem de asansör makine dairesi var. Hem de orada elektriği var. Bir de kapının önünde yazıyor. Asansör ölüm tehlikesi olarak yazıyor. Açmayacağız. Oradan bir yerden delikten algılayabileceğim görüntüyü. Algılayabilirsem alacağım yani görüntüyü. Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra tekrardan yarım saat araştırma yapacağım orada. Korku nedeni sıkıntı araştıracağım. Tekrar aşağı ineceğim. Bizim oradaki tekrar aşağı ineceğim. Bilmiyorum ama bir yerden çok binanın içinden IDD Elektrik'ten de tam aşağıdan da duyuluyor ses. O ses nereden geliyor? 7. kattan mı geliyor? Yönetim bana haber vermiş. Şimdi gideceğim çıkacağım yani. Ne diyeyim? Çıkacağız bakalım ne olay yaşanacak. Bakalım ne bilgi vereceğiz. Allah gençler şimdi bunları ben bunların toplantı videosu için çekiyorum. Videoyu gençler arkadaşlar.
Allah kısmet ederse evimize gittiğimiz zamanlarda çekeceğim abi. Öyle şey yok yani. Benderene yarım çıkacağım. Fazla çıkmayacağım. Tavan arasında ulaşmak bir de çıkmak bir de çok bir de tehlikeli abi. Öyle diyeyim. Hani fazla çıkamıyorsunuz çünkü kapı kilitli. Şimdi çünkü kapak açılmıyor. Kapağı kilitlemişler. Bayanlar çıkmasınlar diye. Hırsızlar çıkmasın diye. Kantiller çıkmasınlar diye. Ondan sonra şimdilik Allah kısmet ederse bakacağız. Ondan sonra bir şey yoksa tavan arasında ben yönetimden haber vereceğim. Bir şey yok diyorsa bir şey olmaz. Ses diye veriyorsa. Gençler şimdi bugün paranormal olaylar gerçekten hayatta olabilir. Bazen başımıza şeyler gelebiliyor. Bir de asansör çalışınca oradan bir yerden ses duyuruyormuş. En üst katta bir yerden ses duyuruyor bizim evde. Bizim evin en üst katında. Bakacağım artık, bilmiyorum. Asansör inerse o sesini algılayabilirsem bakacağım abi. Yani ben öyle diyeyim yani. Görmüş olduğunuz gibi. Allah kısmet ederse bir gideceğiz, bakacağız yani. Videoyu fazla uzatmayacağız. Bir dahaki videoda Allah kısmet evimize gelmiş oluruz inşallah. Ondan sonra en üst kata çıkacağım. Bilginiz olsun. Söyleyeyim. Bekle takipçi, bekle bekle. Bekle Buruk, bekle. Oraya çıkacağım. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, nasıl çıktığını göreceksiniz videoda. Bu videoyu buraya bitireyim. Gittiğim zaman, eve gittiğimde videoyu çekeyim. Annem girmişse çekeceğim yani, öyle diyeyim yani. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Haydi elektrikte kalın. Bir dahaki 7. katta görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendine iyi bak.